Diazem, Lizam ve Nerfium adında tanınan ilaçlar, benzodiazepinler olarak bilinen aktif madde grubuna aittir ve sayısız olası uygulamaları nedeniyle modern tıbbın vazgeçilmezi haline gelmiştir. Anksiyete giderme, kas gevşetme, amnezi ve hipnoz gibi çeşitli özellikleri nedeniyle benzodiazepinler büyük sayıda kullanılmaktadır. Farklı tıp disiplinlerinde kullanımı için çeşitli endikasyonlar vardır. Örneğin psikotik semptomlar, uçuş korkusu, epileptik nöbetler, huzursuzluk ve gerginlik halleri olası uygulama alanlarıdır. Benzodiazepinler 60 yıldır bilinmektedir. 1962 yılında, Valium olarak da bilinen diazepam etken maddesi piyasaya sürülmüştür. Bu ilaç korku, uyku bozukluğu, nöbetler, alkol yoksunluk sendromu ve sedasyon için kullanılır. Valium'un piyasaya sürülmesinden bu yana, hem yetişkinlerde hem de çocuklarda, özellikle ameliyattan önce kullanılan yaklaşık 40 benzodiazepin daha eklenmiştir. Arasında üretilen tablet sayısı günlük 400 milyar doza dayanır. Beyindeki etki, aktif maddenin sinaptik yarıktaki gamma aminobütirik asit reseptörüne bağlanmasına dayanır. Gamma aminobütirik asit molekülleri gamma aminobütirik asit reseptörüne bağlanarak klorür iyonlarının hücre içine akmasını sağlar ve uyarılabilirliği azaltır. Günlük yaşamda bu işlem büyük önem taşır, aksi takdirde aşırı uyaran yüklemesi meydana gelir, örneğin psikoz ortaya çıkabilir. Benzodiazepinler gamma aminobütirik asit reseptörüne bağlandığında, ilişkili klorür kanalı genişler, normalden daha fazla klorür iyonunun hücreye girmesine izin verir, bu da hücrenin uyarılabilirliğini daha büyük ölçüde sınırlar, bu da sedasyon, anksiyete rahatlaması ve uyuşukluk hissi ile sonuçlanır. Benzodiazepinlerin kısa etki süresi tehlikelidir ve yüksek oranda bağımlılık yapabilir. Yalnızca 4 haftalık sürekli kullanımdan sonra, güçlü bir fiziksel ve psikolojik bağımlılığın geliştiği söylenir. Genelde benzodiazepin reçete edilen hastaların 3'ten 2'si 65 yaşın üzerindedir. Sakinleştirici olarak verilen ilaç huzursuzluk, kafa karışıklığı, kontrolsüz hareketler, bilinç kaybı ve depresyona neden olabilir ve bu durumda hasta yakınları ve doktorlar semptomların doğal kaynaklı mı yoksa yan etki mi olduğunu bilemezler. Avrupa'da en az insanların %10'u bir yıl içinde benzodiazepin kullanmaktadır. Ayrıca Avrupa'da 3 milyondan fazla insanın benzodiazepin bağımlılığından muzdarip olduğu ve bunların çoğunun bunun farkında bile olmadığı söylenmektedir.
Ancak şirketler için benzodiazepinler milyarlarca dolar değerinde kazançlı bir iş. Benzodiazepin pazarının yıllık %2,4'lük büyüme oranı bir düşüşe işaret etmemektedir. Asya Pasifik bölgesi 2021 yılından bu yana en hızlı büyüyen bölge olmuştur. Bağımlılık geliştirmemek için kullanım her zaman yavaşça doz azaltılarak kesilmelidir. Tolerans sadece 2 hafta sonra gelişebilir ve kullanım süresiyle birlikte hızla artar. Bununla birlikte, tüm benzodiazepinler geniş bir terapötik aralığa sahiptir ve bunlar olmadan bugün bildiğimiz tıp var olamazdı. Diazepam, lorazepam ve midazolam Dünya Sağlık Örgütü'nün temel ilaçlar listesinde yer almaktadır. Benzodiazepinler bağımlılık yapıcı olmalarının yanı sıra doğru kullanıldıklarında oldukça güvenli ilaçlardır.